Evet, bugün Ekin'le Arkeoloji Müzesi'ne geldik. İstanbul Arkeoloji Müzesi. Ekin önden önden gidiyor, ben onu ararken. Evet. Şahane, şahane. Amcalarım, abilerim. Gel Pampa, senle çekilelim. Poz ver. Çok gerçekçiler. Gerçekten. Selam. Abimiz. Gördüğünüz gibi. Ne haber? Tövbe estağfurullah. Şurada dram yaşayan teyzelerimle röportaj yapmak istiyorum. Zorlu mu milattan önce? Ha? Zorlanıyor musun? Nasıl geçti? Sen anlat. Anlat bakalım. Burnunu kesmişler. Zor. Ekin. Elçin. Heh, burada mısın? Şeylerle röportaj yapıyordum. Milattan önceki amcalar ve teyzelerle.
Öyle mi? <laughs> Amcalar
Şimdi mesela burada da çocuğunu, çocuğunu dövmeye çalışan tarihte tekrar eden bir durumla karşılaşıyoruz.
Beyler bayağı ayağına.
<laughs> Evet. Babası almış çocuğunu ayağının altına. Milattan önce de aynı düzen gerçekleşiyormuş.
Her yerde şiddet.
Her yerde şiddet. Gördüğünüz gibi. Yani çok iyi. Gördüğünüz gibi. Kampüs poz verelim şöyle. Aa, sanatsalız, sanatsal. Ekin hep buradaki kafası olmayan heykellere vuruldu. Çünkü kafasız olan her zaman değerli olduğu için. Kafasız olanları tercih ettim. Bunun bir